Avrupa yüksek sıcaklıklar ve düşük yağış oranları nedeniyle kuraklıkla boğuşuyor. Uzmanlara göre bu durum halkın içme ve kullanma suyuna erişimine de engel oluyor. Kuraklık İtalya genelinde şimdiden tarım sektöründe iki milyar euroluk zarara yol açtı. Ziraatçı Ilaria Salvadori durumu şöyle açıklıyor.
Per quanto riguarda i girasoli, più o meno la perdita è come gli altri seminativi appena raccolti, quindi grano tenero e grano duro saremo sul quaranta se non sessanta per cento.
Yumuşak ve makarnalık buğday gibi ayçiçeklerinde meydana gelen kayıp yüzde kırk ile altmış arasında değişmekte.
Eh, i girasoli nati eh, e seminati nel periodo giusto sono secchi, quindi già pronti per essere raccolti la prossima settimana quando saremo ai primi di agosto, quindi con un mese di anticipo.
Doğru zamanda ekilen ayçiçeği zamanından bir ay önce hasat edilmeye hazır hale gelmiş ama gelişmemiş. Portekiz'de ise kuraklıktan dolayı patlak veren büyük orman yangınlarının tarım üretiminde keskin düşüşlere neden olması bekleniyor. Dünya Meteoroloji Örgütü'nden Dünya İklim Verileri İzleme Uzmanı Ömer Badur durumun vahametine şöyle vurgu yapıyor.
If you look in the past one hundred fifty years of record, you will find few of such, uh, extreme events in the past one hundred fifty years, but in the recent three, uh, decades, thirty years, we have been recording more and more, uh, events like these ones.
Geçmişte yüz elli yıllık kayıtlara bakarsanız son yüz elli yılda bu aşırı iklim olaylarından sadece birkaç tane bulursunuz. Ancak son otuz yıl içinde bu tür aşırı iklim olayları gibi durumlar giderek daha çok artıyor. Dünyanın önde gelen zeytin ve zeytinyağı üreticisi ülkelerinden İtalya'da bu yıl üretimin keskin bir düşüş göstermesi bekleniyor. Üreticiler eksikliği sınırlı sulama imkanlarıyla kapatmaya çalışıyor ancak bu durum hem üretim maliyetini artırıyor hem de kaliteyi olumsuz etkiliyor.